Fenerbahçe geçtiğimiz sezonu Feyenoord formasıyla on gol yedi asistlik performansla bitiren Sebastian Szymanski'yi kadrosuna kattı. Szymanski bin dokuz yüz doksan dokuz Polonya doğumlu. Kariyerinde Legia Varşova, Dinamo Moskova ve Feyenoord gibi takımlar var. Sebastian Szymanski'nin artı yönleri. Hızlı karar alabiliyor, aynı hızlılıkla uygulayabiliyor. Koşmayan on numaralardan biri olduğunu söyleyemeyiz. Defansif aksiyonları da gayet kuvvetli bir oyuncu. Özellikle İsmail Kartal'ın oynatmak isteyeceği önde pres oyununa uyum sağlayacaktır. Genellikle topla buluşmak istediği yer kaleyi karşıdan gören ve yay çevresinde olan pozisyonlar. Yay çevresinde topları aldığı zaman da ilk tercihi genellikle şut çekmek oluyor. Kaleye isabetli ve sert şutlar çekebiliyor. Son olarak Szymanski'nin duran topları kullanma konusunda da mahir olduğunu söyleyebiliriz. Ve Sebastian Szymanski'nin eksi yönleri. Bana göre Szymanski maç içinde kaybolabilen bir yapıya sahip. Özellikle sorumluluk alan değil, sorumluluk verildiğinde uygulayan bir oyuncu. Bu açıdan düşünüldüğünde de Arda'nın ikamesi olarak kullanılması veya düşünülmesi aslında Fenerbahçe için bir yanlış olacaktır. Çünkü Arda kaleden uzak olduğu noktalarda da orta sahada top isteyebilen ve oyunu yönlendirebilen bir oyuncuydu geçen sene. Szymanski geçen sezon Feyenoord'da buna ihtiyaç duymadı çünkü arkasında Orkun Kökçü gibi bir yıldız vardı.
Bu ve bunun gibi içerikler Anahtar Oyuncu YouTube kanalında.